Herkese selamlar dostlar. Bugünkü videomuzda size Brawl Stars hesabımı tanıtıyorum arkadaşlar. Ee, aslında videoya geçmeden önce iki tane şey söylemek istiyorum. İki tane kanalımda Brawl Pass çekilişi var arkadaşlar. Ve ben her yüz abone olduğumda ikisini de vereceğim. Yani şu an yüz yirmi yedi abonemiz var ve bir tanesini açıklayacağız arkadaşlar. Ee, o videonun yorumlarına çok az kişi yorum yazmış katıldım diye. O yüzden bu videonun yorumuna katıldım yazın. Kanala abone olun. Videoya like atın. Yorumlara yaptım yani katıldım yaptım yazın. Okey. Şimdi hesabı tanıtıma geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce hesabın kupası yirmi sekiz bin dört yüz altmış iki bin kupa yani. Ee, ben bunu daha çok e, otuz bin kupaya kasmak istiyorum. Bu kulübü boş verin. Bu kulübe sadece mega kutu için girdim. Ee, dört tane hesap soktum oraya. Oradan kasap artık star hediyesi videolarını çok seviyorsunuz. O seriyi sevdiğinizi biliyorum. O serinin devamını getirmek için mega kumbara kasıyorum. Şu hesapta ilk önce Edgar var.
This is so lame.
Hızlı silahşör Edgar kostümü var. Surge var. Surge Kong var yani kostüm olarak. Ee, Lavre var kostümsüz. Crow var. Crow'un iki tane efsanevi kostümü var bende. Bu Crow karakterini seviyorum.
Fear the
Fang'de kostüm yok. Ee, Colt'ta köpek balığı Colt var arkadaşlar. Zaten videosu kanalda var. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, Kundakçı Spike. Ee, Kaiju Buzz, Buzz,
Don't mess with the whistle. Day and night cannot dwell together.
Horus Bo, Beyaz Mekabo ve Akıncı var.
I fight for my Fly like an eagle.
Mike'da da çok var. Bellboy Mike, P S G Mike var. Bir de klasik Dynamike var. Onu ne zaman aldım haberim yok. Pandanita var hesapta. Mısırcı Rico. Bölüm sonu Rico var arkadaşlar. Ee, Lu'da var. Kral Lu var. Işık Lu var. Jesse'de Kara Şövalye Jesse var. Ee, ondan sonra efendime söyleyeyim Choco Piper var.
I'm sugar and spice.
Ee, galiba klasik Shelly vardı. Aynen klasik Shelly var. Şeyi bekliyorum. Cadılar Bayramı o gelen Shelly satın alacağım. Ee, defans oyuncusu Bull var. Ee, ondan sonra Zalim Bibi var. Ee, ondan sonra Daryl kostümleri de var. Tıknaz Daryl var. Bunu bilmiyorum ismini. Mega kutu var. Omega kutu Daryl var. Tıknaz Daryl e, bildiğiniz üzere e, geçmişten olan bir kostüm ve değerli bu oyunda oyunda şu an. Samurai Raf var arkadaşlar. Sokak Ninjası Tara var şu an hesapta. Ee, onun dışında Batık Sandık Griff var. Bunu yeni almıştım. Ee, Charlie'de kostüm var. Gül Kız Charlie var burada. Ee, bakalım başka ne var. mister P'de var. By Snake var. Ve Ajan P var biliyorsunuz. Anlatmaya gerek yok zaten. Herkeste olan bir şey galiba.
Hamburg Mandy var bende şu an burada da. Ee, başka göstermediğim Tropic Sprout var. Bakayım abi başka hangi karakterde var da belki bilmiyorumdur. Hmm, bence yok arkadaşlar ya. Bence yok. Aynen arkadaşlar, gözlüğe hesap tanıtımı bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi çekilişe katılmak için katıldım yazın. Kanala abone olun, bu kadar. Bye bye.